Ee, üniversite zaten bir teknik bilgi, bir baz verecek. Bu bilgilerin nasıl kullanıldığı daha sonraki insanı başarıya ya da başarısızlığa götüren faktörler aslında. Dolayısıyla kişisel gelişimlerine çok önem versinler. Yani ders çalışmak kadar kişisel gelişim dediğimiz iletişim becerileri, liderlik özellikleri, toplum içinde konuşmak, müzakere yetenekleri, konuşma, diyalog yetenekleri, yani kişisel beceri, kişisel ilişki geliştirme adına kendilerinde gördükleri ya da başkalarının görüp onlara geri bildirim olarak verdikleri eksiklikleri gidermeleri çok önemli. Teknik bilginin üstüne bunu koydukları zaman mutlaka çok başarılı olurlar. Ama iş hayatında gördüğümüz önemli ve hep patinaj yapan bireylerde çok önemli kişisel gelişim eksiklikleri görüyoruz. Yani işte aslında çok biliyor ama aktaramıyor. Çok biliyor, çok başarılı olabilir fakat başarılı ilişkiler kuramıyor ya da geliştiremiyor. Yani bu tür şeylerin önemi hakikaten çok fazla. Planlı davranamıyor, zamanını iyi kullanamıyor. Yani bunların hepsi bir şey, başarıya giden yolda engel ve onları geri plana atabilecek, geride bırakabilecek şeyler. Yani en iyi bilmek artık yetmiyor. Bu bilgileri nasıl daha olumlu hem kendisi için hem içinde bulunduğu organiza-, organizasyon için kullanabiliyor, o çok önemli. Onun için ben e, dersler ve teknik bilgi kadar kişisel gelişim alanlarına da çok önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum. E, sosyalleşmek adına ne gerekiyorsa yapmaları lazım.